Ah Pembe ah. Yani limuzinle nasıl çarptıysan artıkın, ...abimin içinde sağlam organ bırakmamışsın. Pembe sen bilirsin be. Bu sıralar bir böbrek kaçta gider? Böbrek? Ya tam hatırlamam da... ...bizim kasap Aydar'da geçen 12 milyondan giderdi kilosu. Kedi beslemeyeceğiz. insan böbreğinden bahsediyoruz. Ha ben onu nereden bileyim? Bir delirdiniz mi? Çok para ister be. Kim? Adamın biri var da böbreğini satacak 20 milyar ister. Böbrek ya. nakli olmazsam ölecek. Ama be abi be! Allah korusun bir. 20 milyar bu değil mi kısmet ana? Bilmem. Nereden bulacaksınız bu kadar parayı bir? Be? Ee, yani ben, Ben nereden bulacağım bu kadar parayı? İpucu vereyim istersen. Arabın şeysi desem. Arabın neysi? Parası, parası. Bir taraftan iste. Eh öyle yapayım bari ne yapayım. Ah be mahvoldum be. Keşke oğlumuzun gelip bana vursaydı. Ah. Eh kolay gelsin merhaba. Hoş geldiniz. Oho, oh, oh. müstakbel cevzem pembe hanım gelmiş. Hoş gelmişsin sefalar getirmesin. Ay, hoş bulduk canım Duyurum. benim. Şey ben <laughs> şimdi be geldim gelmesine de Hı. ya hacı fış e. yani pek hoş gelmedim anlıyorsun. Durumlar e, hoş değildir. Ah, Allah Allah. Allah Allah. Canınızı sıkan bir durum mu var Pembe Hanım? Ne? Çok yakınım olan birisi hastadır. Böbrek lazımdı kedisine. Heh. 20 milyar isteyilir böbreğe. Ah. Ucağına düştüm şey hazretleri. 20 milyar verir misin bana? Emret. Emret canımı vereyim ya pembe. Ay canım benim ya ulan. Para götürün para Getirin. para torba para Getirin yallah. Getirin bu torbayla. Para para ya Allah Getirin ya Allah, yallah yallah. İşte benim kasa. Ay canım benim. Çok sağ olun şeyhim. Sağ olun. Ben bu borcumu size evet. nasıl öderim artık bilmem. bin Allah sen benim sevcem olacaksın ya pembe bu kadar paranın lafı mı olur? <laughs> Çok sağ olun. Valla teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim sonra geri gelirim. Hoşçakalın. <laughs> Yunus'um. Müjde lan. Buldum. Bak paraları buldum Yunus'um. Bak tam 20 milyar karşılığı dolar var ha. İstediği böbrekleri alabileceğiz artık Yunus'um. Al. Ah. Beyin yerinde olmadıktan sonra böbrekleri yerine gelmiş. Ne fark eder? bir mana emniyet teşkil eder mi? Beyni mi dedin? Beğenine bir şey <laughs> oldu kız? Sevgitik sonra feralaştı. Hastaneye kaldırdık. Meğersem beyin kanaması geçirmiş amin. Beyin kanaması geçirmiş? Kız onda beyin yok gibi beyin kanaması geçirsin. Ben de öyle zannederdim ama varmış be O yana düştüm. Kurtar beni bu hastalıktan. Peki lan, Madem ki bir sebep oldu. Ne kadar lazımmış daha? On beş yeter. <laughs> yani doktor yeterli. Milyar. Ya. E ee, anlıyorum. Ben gene Arap şehrine gideceğim mecburiyette. Ee, e, gideyim bari Yunus'u. Gideyim de geleyim o zaman evine. Haydi canım. Haydi. <laughs> Parayı geçirdim Yunus'um, geçirdim parayı. Kız niye sevinmezsiniz? Ve gene Hı. ne oldu? Sorma, doktorlar bebeklerini taktılar ama kabul etmedi bünyesi. Etmedi mi? <laughs> e ne olacak peki şimdi? <laughs> doktorlar evine götürün dedi Orada huzur için be. <laughs> Ay Yunus'um, <ha>. sana duyamadan <laughs> gidersin ha. Nur için de yazsın. Çok mutluyum. Ulan daha ölmedim. Git sabr. Pardon. Ağlamayı bir biri de ağlatacaksınız ha. Bizim de odası takımının paraları da gelmiş. Biz yavaş yavaş tamamlandı. Gel gel gel. Gel. Kalksın. Son nefesimi vermeden size bir çift lafım olacak. Ne diyordum evlatlarım? Ben de duysun söylediklerimi. E duyayım be, hadi söyle. de ben öleceğim belki. Senden son bir isteğim olacak. Vasiyetimdir. Yerine getireceğine söz ver. Söz ulan, söz be. Pembe, biz kavuşamadık. E. Bari bu oğlanla kız kavuşsunlar. Ne? Ne diyorsun be? Vasiyetimdir. Biz aşkımızı heder ettik. Dalları birbirine değmeyen iki çınar gibi ayrı bahçelerde Gittik. Bari bu gençler bize benzemiz. Eh benzemesin. Tamam ulan. Tamam. Allah! <laughs> şey, Ayıp dur ulan. Adam burada ruhunu teslim eder. Siz kuduruklar gibi sevinirsiniz. Ağlayın ulan. Ağlayın. Be, ağlayın. İmam be. çağırın. En Hem bunların nikahını kıyar. Hem de başımda Yasin-i Şerif okur. Tamam ula. Böyle tamam. üzüntü laflar edip de ağlat bu beni. Şşt, haydi benimle gelin siz de. Haydi. Haydi. Hayır. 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 Baba. <gülüyor> <gülüyor> yok, yok, yok. Muharrem. Al bunu Muharrem. Çocuklarımın Nikah işlemlerini başlat. Nikah mı? Ee. Ee. Ayrıca de bu arı? Diye mi ulan? Yunus'a bir mezar yeri ayarla. Yarı da boş olsun böyle. Ölünce beni de, beni de Yunus'un yarına gübersiriz. Allah korusun Çimşek. Şu fareyi hayatta biz bir araya gelemedik bari ahirette kavuşalım. Ee, nikah işlemleri ebe başlıyoruz ha? E başla. Yunus ölmedi. Dünya gözüyle şu çocuklarımın mürvetini görsün. Göz açık gitmesin. Eğer giderse beni de ebe yanına alsın. Ferhat da bundan böyle benim oğlumdur. Kurban olsun arası. Canım oğlum benim. Peki, ben. Anam merak etme ben babamın yanında gömerim seni. E... Canım benim. Demek benimle Arabistan'a gelemeyeceksin ya pembe. Maalesef bir şey hazretleri dedim ya. Çok yakınım olan biri akrabam çok hastadır. Ben onu bırakıp gelemeyeceğim. Hay Allah demek seninle evlenemeyeceğim ya pembe. Çok istirdi fakat mümkün değil. Ama dua ederim Allah seni karşına benim gibi iyi bir karı çıkarsın. Sen de bu bekarlıktan kurtula. Ben zaten bekar değilim ki yapam be. Değil misin? Değilim. Bak seni tanıştırayım. Gelin gelin. Yallah yallah yallah. Yallah yallah. Bak karılarımın bir kısmı. On üç tane daha var Suudi Arabistan'da. Keşke seni de haremime ekleyemeyseydim. Ay babişko kudurdun karı diye diye. Ne varsa şu karılarda. Ha bu kerim. Karı koleksiyoncusu. Aa. Ben de seni bir sanmıştım be. Ben senin aremine cari olacak karı mıyım be? Haydi oradan. Aa. Aa. Haydi. Aa. Dur. Dur pembe nereye? Hadi be sapık. Al ulan bunlar sana yeter. Pembe pembe benim gönlüm sende. Gel gitme. İnşallah bu defa bir aksilik olmaz yavrularım Minim. benim. <laughs> O torunum Hayırlı. benim, güzel torunum. <laughs> Bakın sayemde evlenirsiniz ha. Dedim sana iyi mi ne yapıp yapıp sizi evlendireceğim ya. Bu <laughs> kıyanı unutmayacağız baba. Abi, <laughs> abi, abi bebek. Ay, ayy ay! Oh. ay, ay gel. <laughs> çabuk, çabuk, çabuk. <gülüyor> <gülüyor> Öpeyim pembe amla. Öptüm. <laughs> canım benim. Yunus. Yunus. Aç gözlerini. Bak. Elbişi şey tamamdır. Oğlunla kızımı evlendiririm. Bak. Eh, doğru mu duyarım? Yoksa mı, yüksek ateş ayal mı gördürür bana? Vallahi doğru bir. Doğrudur. Yaşa be pembe. Ölümde şeyde içime su serpti. Gel bir öpeyim seni. Öp <laughs> <Üp> ulan. <laughs> Şuş. Yavaş ulan. Ölüm döşeğinde misin, zifaf döşeğinde bizi belli değildir ha. Artık huzur içinde öyle şuş, şuş, şuş. Ferhat! Ev yapalım koştum. koş! edin. Oh Merak edin. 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 Merak Doğru. O kadar iyileşmişsin ki, alçıların da kendi kendine çıkmış. Hakikaten ya. Ya baba be, ne vardı bu kadar korkacak be? Mahvettin her şeyi be. Ama benim. Bana bak, demek her bir şey numaraydı ha? Şimdi ben seni yemez miyim ha? Ay ana. Aa, ay. Ayy! Ay, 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 dur! Dur geçir, lan kafanı çek. Yapmam lan hepinizi. Dur bir an. Kim geliyor mi? millet? Eee!